Plazada Mutlu Olma Rehberi programımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu programda hayatımızdaki zorluklara bakıp onlara nasıl çözümler bulabiliriz birlikte değerlendiriyoruz. Hep birlikte öğrenip daha iyi sonuçlar çıkartmaya çalışıyoruz. Amacımız sizi daha mutlu yapmak. Bugün de hepimizi mutlu veya yokluğunda mutsuz yapan bir konuyu konuşacağız. Sevgi demek isterdim. İnşallah onu da konuşuruz. Bugünkü konumuz para. Para için de bu konunun gerçekten uzmanlarından bir tanesini çağırdım. Bundan yaklaşık 15 yıl önce finansal okuryazarlık kavramını koyan, derneğini kuran kuruculardan ve aynı zamanda Monay'in kurucusu Özlem Denizmen. Özlem, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
O kadar dertliler ki çalışanlar bu para konusunda bazen yetiyor. Daha doğrusu yetiyor diyeni duymadım. Çoğunlukla az da kazansa yetmiyor, çok da kazansa yetmiyor. Bir şekilde para bizim hayatımızda yetmez durumda gibi. Ne zaman yetecek bu para?
Hiçbir zaman yetmeyecek. Nokta. <laughs> Hiçbir zaman yetmeyecek. Yani maaşımız ne olursa olsun, tabii zor zamandan geçiyoruz. Enflasyondu, pahalılıktı, her şey. Evet ama onlar olmasa bile yetmeyecek, hiç yetmeyecek. O yüzden biz paranın bizi yönetmesine son verip kendimiz parayı yönetene kadar hiçbir şey yetmeyecek.
Sen bu konuyla ilgili çok güzel çalışıyorsun, söylüyorsun. Ben seni dinlerken hep şunu duydum. Bu çocukluktan gelen bir öğrenmeyle de geliyor. Hatta bir noktada bir para karakteri diye bir şey tarif ediyorsun. Diyorsun ki bu nedenle, nedenlerden bir tanesi de bu parayı yönetememek diyorsun. Orayı biraz açar mısın?
Evet, çocukluk çok önemli çünkü para bize okulda değil evde öğretiliyor. Böyle parmak sallayarak değil, annemizin babamızın davranışlarına bakarak öğreniyoruz. Biz farkında olmadan çocuklarımız bizim yaptıklarımızdan kendilerine bir pay biçiyor ve bunu doğru olarak alıyor ve böylece yavaş yavaş para karakterlerini oluşturuyorlar. Örneğin anneniz hiçbir şey atamıyorsa, sürekli evde her şeyi biriktiriyorsa siz de diyorsunuz ki eşyalar atılmaz. Babanız borçlandıysa ve borcu ödeyemediyse siz bir daha borca giremiyorsunuz. İşte mortgage çıktı, ev kredisi alamıyorsunuz. Nedenini de bilmiyorsunuz ama aslında babanızın borçlu olmuş olan kötü ilişkisi. Baktığımız zaman bunlar bizde çocuklukta oluşan ve karı koca bir araya geldiği zaman neden sen böyle düşünüyorsun diye birbirlerini anlayamadıkları temel konu bu aslında. Her birimizin bir para karakteri var ve biz bunu keşfetmemiz lazım. Hem kendimizinkini, hem sevgilimizinkini, eşimizinkini, hem de çocuğumuzunkinin öyle yetiştiğini anlamamız, fark etmemiz lazım. Çünkü aslında bizim konumuz ve derdimiz para ile değil.
Paraya olan bakış açımızla. Biz paraya olan bakışımızı değiştirdikçe para da değişiyor.
Peki şimdi bunu yapabilmek için insanların bazı şeyleri öğrenmeleri gerekiyor. Benim gördüğüm parayla ilgili şöyle bir durum oluyor. Uzun yıllar bu konuyla ilgili bir şey öğrenmemiş olsa bile biriktirdiği parayı çok farklı yerlere, hiç bilmediği konulara, birkaç kişiden aldığı bir duyumla harcayan insanlar oluyor. Herhalde burada bu finansal okuryazarlık kısmına gelmek gerekiyor.
Evet, bilmek çok önemli tabii ama bilmek de yetmiyor. Mesela yatırım yapılması şart. Yatırım yapmadan zengin olamaz kimse. Ve yatırım yapabilmek için, yani refaha kavuşamak, o anlamda finansal zenginlik anlamında söylüyorum. Refaha kavuşmak için de buna zaman ayırmak lazım. Ben diyorum ki haftada bir saatinizi yatırıma ayırın. Mesela işte diyelim ki işte bakır çok düştü. Bakırın düşmesi sizin hayatınızla olan ilişkisi ne? Çünkü ben portföyümün bir kısmını madenlere koymak istiyorum, kıymetli madenlere. Bunun içerisinde de farklı madenleri hep okuyorum, inceliyorum, farkına varıyorum. Sadece altın, gümüş değil, paladyuma da bakıyorum, bakıra da bakıyorum diye. Benim hayatımla, bakın madenleri ne yaptım? İlişkilendirdim.
İlişkilendirdim.
Mesela cumartesi günü kahvenizi koydunuz ve çevrenizdeki kişilerle bunu konuşuyorsunuz. Çevreniz çok önemli. Sizi onlar ya yükseltiyor ya aşağı çekiyor. O yüzden çevrenizde sizinle bakır konuşacak, gümüş konuşacak, <laughs> kripto konuşacak, halka arzları konuşacak insanlar olması lazım. Bunlar olduğu zaman siz daha da meraklanacaksınız, daha çok okuyacaksınız. Arkadaş tüyosuyla değil, kendi bilginizle hareket etmeye başlayacaksınız. Özellikle gençler 20'li yaşlarda 100 lira, 1000 lira, 2000 lira kaybetsinler önemli değil. Risk alsınlar ama tanışsınlar. Çünkü yatırım bir kastır. Yaptıkça gelişir.
Bir şeyi fark ediyorum. İnsanlar gelecekten ümidini kestikçe günübirlik kaliteyi yükseltme adına çok ilginç şeyler yapabiliyorlar.
Evet.
Mesela ne bileyim bir oyuncak alabiliyor. Hiç konu gündemi yok. Şu anda çok popüler oyuncaklar var dünyada.
Evet.
Herkes oyuncağa yatırım yapıyor. İşte plazada bolca kıyafete, kahveye yatırım yapılıyor. Yani şöyle düşünülüyor sanki. Ya madem bu parayı kullanamayacağım ben, bir işe yaramayacak. O zaman şu hayatım güzel geçsin, kalitem güzel geçsin, yaptığım işler güzel olsun diye düşünüyor.
Evet.
Sen bu yaklaşıma ne diyorsun?
Bu yaklaşıma genelde yattı balık yan gider deniyor. <laughs> Yani kredi kartları falan dolmuş. Balık zaten yatmış, yanda gidiverelim. İşte yattı balık aslında yan gitmiyor. Biz şimdi beyin bahaneler üretiyor. Diyor ki zaten olmayacak diyor. Zaten hiçbir zaman ev alamayacaksın, boş geç diyor.
Eğer çevrendeki insanlar da bunu yapıyorsa bitti, imkan yok. Ama ben son birkaç senedir ev alan insanlar biliyorum. Bu zorlukta, bu kredi işte daha yeni yeni faizler düşüyor, şey oluyor.
Şartlarında.
Ama baktığımız zaman yapan yapıyor, yapmayan bahane üretiyor. Hayat hep ikiye ayrılıyor bence. Ben de bunu görüyorum. Neden olamayacağını konuşabiliriz biz size bütün gün, bütün bu programda. Nasıl olabileceğini konuşabiliriz. Çevrenizdeki insanlar nasıl olabileceğini konuşuyorsa ve yapmışlarsa, örnekleri varsa siz de bundan ilham alıyorsunuz. Dolayısıyla burada çevreyi ben çok önemli unsur olarak görüyorum. Sadece görüyorum, 15. senemdeyim. Yapanı yapmayanı ayırdığım zaman çevre bana göre birinci faktör.
Ben tabii bu çalışmalarda şunu görüyorum. Bir yere gidiyoruz. Orada babasında, dedesinde o kültür varsa, çevresinde o kültür varsa o arkadaşın buna ısınması çok kolay oluyor. Ama o kültür yoksa hakikaten bir kültürü bırakıp yeni bir kültüre geçmek gerekiyor.
Evet.
Sen kitabın var çok güzel, Cebinde Mucize Yarat diye. Orada buna değiniyorsun. Birazcık daha açar mısın? Neler var?
Evet.
Neler yapmamız lazım?
Şimdi bizim tabii dedemizden, babamızdan, çevremizden görerek büyüdüğümüz para konuları şu anda pek geçerli değil. Bazı tutumlar geçerli. Örneğin biriktirebiliyor olmak, yatırım yapabiliyor olmak ama o zaman sadece bir ev alınıyordu, arsa alınıyordu, ya altın alınıyordu ya da dövize para konuluyordu. Şimdi o dönemler geçti bitti. Burada hakikaten dünyada fırsatlar böyle inanılmaz arttı. Tehlikeler de o kadar arttı. Yani benim o yüzden zırhlı olmam, dayanıklı oluyor olmam lazım. Günlük rutinler kurmam lazım. Örneğin bir şeyi çok beğendim. Mesela diyelim ki bu gözlüğü gördüm. <laughs> Gözlüğü buraya koydum çünkü gelirken yolda baktım Instagram'da diyor ki işte şu marka gözlük, bu marka falan değil. Şu marka gözlük şu kadar ama iyi araştırırsanız Instagram'da onu 10 kat daha ucuzuna gördüm diyor, tamam mı? Şimdi ben bu gözlüğü taktım, tamam mı? Havalıyım falan. <laughs> Şimdi baktığım zaman şimdi önemli olan ben mesela günde bir saatimi Instagram'da bunu araştırmakla mı geçireyim? Yoksa ben yatırım portföyüme ne yatırım yapacağım onunla mı geçireyim? Bu bir karar. Plaza çalışan nasıl daha mutlu olabilir? Ne ucuzlukta ne indirimde onu da mı alayım? Bu moda olmuş. Başkalarına kıyasla yaşamaya çalışmayı bırakıp kendi kimliğini, kendi hedefini, kendi portföyünü kendine, içine dönüp odaklanarak yaşarsa bence mutlu olur. Ben bir markayım. Herkes bir marka. Hepimiz biriciyiz. O marka ne demek? Nereye gidiyor? Yani birisi Bali'de göçmen hayatı yaşıyor diye sizin de yaşamanıza gerek yok. Ya da Almanya'da Kendrick Lamar konserine gitti, oradan böyle havalı resimler koyuyor diye ben niye vize alamıyorum, ben niye gidemiyorum konser falan, bunlar mutsuz ediyor.
Eğer sizin hedefinizdeyse biriktirin gidin.
O zaman şuna mı geliyor? İnsanların para harcamaları esasında yaşamak istedikleri bir hayat, bir kültür var. Bunu kendileri tarif etmezse çok dağılabiliyorlar. Eğer kendisi tarif ederse, bir hedef koyarsa, bir vizyon koyarsa, ben bunun için biriktireceğim ve biriktirdiklerimle şöyle bir hayat yaşayacağım derse o zaman bambaşka bir hikaye doğmaya başlıyor.
Evet, yani nereye gidiyorsun yolcu?
Evet.
Bu kişi nereye gidiyor? Ne hedefi var? Yani Bill Gates demiş, insanlar genelde senelik hedef koyuyor. 10 senelik hedef koysalar yapamayacak kimse yok. Nereye gittiğini bilmiyoruz çoğu zaman. Salınıyoruz böyle. Instagram'dan salınıyoruz, YouTube'dan salınıyoruz. İşte bir herhangi bizim takip ettiğimiz insanlar sanıyoruz ve bence çok önemli bir temel bir şey var. Bizim bütçemizi yönetebilmemiz, birikim yapabilmemiz, yatırıma zaman ayırabilmemiz, borçlarımızı yönetebilmemiz, kredi kartlarını kapayabilmemiz için bizim kim olduğumuzu, hedeflerimizin ne olduğunu, neden var olduğumuzu tekrar sorgulamamız gereken bir dönemdeyiz.
Müthiş. Çünkü hangi konuyu konuşursak konuşalım şeye geliyoruz. İnsanın kendini tanımadan başlayacağı yolculuk yanlış yolculuk olabilir. Yatırım da yanlış olabilir bu durumda. Peki ben gençlerle çalışmaya çalışıyorum. Sosyal sorumlulukta sen de çalışıyorsun. Ne kadar çok onlara doğru bir şey söylesek o kadar güzel bence. Şimdi plazada yeni çalışacak veya iş dünyasına yeni atılacak bir genç düşün lütfen. Ne yapsın? Yani nasıl bir gelecek hayali içinde şu parayı veya ekonomiyi nasıl dizayn etsin?
Evet. Öncelikle insanın eline ilk geçen maaşı nasıl yönettiği ilk 2 senede oluşuyor alışkanlıklar. Kredi kartı kullanma alışkanlığı da ilk 2 senede, maaşı yönetme alışkanlığı da. Eline maaş geçti. Diyelim ki 100 birim geçti, yüzdelere bölelim. Eğer ailesiyle yaşıyorsa bunun %20'sini muhakkak yatırıma koysun.
%20.
20 ya da 25, yani 4'te 1'i, 5'te 1'ini yatırıma koysun. Nereye koyacağım bilmiyorum. Önce kendi bireysel emekliliğini açtır. Açtırdın. Hisselere gir, halka arzlara gir, farklı ürünlere gir, yurt dışı hisselerine gir. Anla, arkadaşlarınla konuş ve kendini bir yatırımcı olarak konumla. Neden? Çünkü sen 5-10 sene sonra maaşa ihtiyacın olmayan birisi olmalısın. Bu ne demek? Pasif gelirin olmalı. Bu ne demek? Sen uyurken takır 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 paralar dönmeli ve hesabına yatmalı. Bu finansal özgürlüktür. Bizim istediğimiz statü değil, özgürlük. Özgür insan finansal önce özgür olduktan sonra diğer türlü özgür olabiliyor. Onun dışında bunu yaptı mı? Eğer kirada yaşıyorsa da 5 kişi aynı evde oturabilirler. Kiralar çok pahalı.
Ben de öyle. Ben 17 yaşımdan beri ailemden para almıyorum ve o yüzden de böyle rahat konuşabiliyorum. Şimdi ayırdı mı bir kısmını yatırıma? Yatırıma zaman da ayırsın ve o şirkette öyle bir çalışsın ki herkes onun yokluğunu fark etsin. Tamam, evden çalışıyor da olabilir ama Aslı nerede?
Müthiş.
Mehmet bugün hiçbir fikir üretmedi. Çünkü öyle bir dönemdeyiz ki üreten insan para kazanabilecek. Para kazanmak yetmiyor ama herkes para kazanabilir. İnşaatta çalışırsınız, yani işleri ayırdığımdan söylemiyorum. Her türlü para kazanabilirsiniz. Ondan sonra parayı yönetmek geliyor. Kahve aldınız, onu aldınız, arkadaşlarınıza hediye aldınız. Bir de böyle şirkette, iş yerinde kendini sevdirmek için bir şeyler almaya çalışmayın. Kimseye kendinizi sevdirmek için bir şey... Siz kendiniz zaten harikasınız, biriciksiniz. O yüzden o biricik olduğunuz alana yönelip kendi şirketinizde kendi markanızı oluşturun. Sizi böyle bilsinler. Bu iş için Mehmet'i çağırın, Aslı bunu bilir diye ve öyle bir yeteneğinizi oraya odaklayın ki zaten bunu yaptıkça siz çok sevineceksiniz. Çünkü hep kutlayacaklar. Onlar kutladıkça siz daha çok yapacak isteyeceksiniz. Sonra zam da alırsınız. Zammı sakın harcamalara eklemeyin. Zam yatırıma gitmeli. <laughs> Enflasyon olsa bile.
Çok güzel anlatıyorsun. Ben şimdi mutlulukla ilgili çalışıyorum. Orada şunu görüyorum. Bir insan hayatını yönetmeyi başardığında kendini mutlu addediyor. Diyor ki ya ben yapabiliyorum, edebiliyorum diyor. Para bunların gerçekten başında gelen unsurlardan bir tanesi. Ya ilişkini yönet, gel mutlu ol, ya da kazancını yönet, paranı yönet, mutlu ol. Mutluluk içinde parayı yönetebildiğini hissetmek ve bir süre sonra o yeterliği hissedip bir sonraki adıma geçebilmek o kadar mutluluk verici ki her seviyede yapılabileceğine inanıyorum. Şöyle şimdi toparlarsak, çok güzel konuştun, çok güzel anlattın. Son birkaç tane bir şey söyleyecek olsan, ya şunu yapsınlar bunu yapmasınlar dediğin kaldıysa birkaç tane de oradan alabilir miyim?
Küçük adımlar atsınlar. Hemen şu anda karar versinler. Desinler ki yarından itibaren her hafta şu kadar parayı ayıracağım. Her hafta bir saat ayıracağım, yatırım yapacağım. Almak istediğim bir şeyi, gözlük mü gördüm? Diyeceğim ki aldım say, almayacağım. Bu parayla gidip fon alacağım. Kahve mi içmek istiyorum? 5 tane yerine bir tane içeyim. Dışarıda arkadaşlar mı çağırıyor? Ben izin isteyeyim ya da geleyim yemeyeyim ya da benim istediğim yere gideyim. Yani net olarak günlük alışkanlıklarınızı değiştirirseniz siz mutlu olursunuz. Bir de sahip olmak değil, sürekli olarak olmak fiiline geçmek çok önemli. Üretin, yapın ama aynı zamanda olun. Olmak ne? Ben neysem oyum. Kendi alışkanlıklarımla ben bir marka olarak şirketimde var olayım.
Süper. Çok çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Plazada Mutlu Olma Rehberi'nde bugünkü konuğum Özlem Denizmen'di. Enfes ipuçları verdi. Olmak dedi, ben de mutlu olun diye sözü tamamlamak istiyorum. Benim adım Umut. Umut'la kalın, sevgiyle.